Herkese merhaba arkadaşlar, D N G L kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ben pasaport randevusuna geldim nüfus müdürlüğüne. Buradaki işlemleri hallettim. Daha sonrasında Kaan'la buluşmaya gideceğim. Kaan'la e, kafede oturup videoları editleyeceğiz. Bu videoları hatta nasıl yaptığımızı, edit ortamının nasıl olduğunu, nasıl bir süreç olduğunu sizlere göstereceğiz. Günlük vlog tadında bir video olacak. Herkese iyi seyirler. Kaan'ın yanına gidene kadar da size pasaport başvurusunun nasıl olduğunu, sürecin nasıl işlediğinden bahsedeyim. Çok basit aslında. E-Devlet üzerinden pasaport için kayıt randevu oluşturuyorsunuz. Belirli bir miktarda defter ve harç bedeli var. Onları ödedikten sonra istediğiniz ilçedeki nüfus müdürlüğüne gelip pasaport randevunuzu orada imza atarak tamamlamış oluyorsunuz. Ücretlere gelirsek de şöyle bir durum var. Eğer yirmi beş yaşının altında ve öğrenciyseniz ödediğiniz miktarlar değişiyor. Ee, şöyle güzel bir yanı var. Sadece defter bedeli ödüyorsunuz. iki yüz yirmi beş liralık bir defter bedeli var. Harç bedeli yaklaşık da beş yüz liraydı galiba. Tabii yıldan yıla değişiyor bu. Süreden süreye değişiyor. Ne kadar yaptığınıza göre. Şuraya hatta koyarım fiyatları. Bayağı artmış açıkçası. Ama e, eğer yirmi beş yaşının altındaysanız ve öğrenciyseniz şanslısınız. Sadece defter bedeli ödüyorsunuz. iki yüz yirmi beş lira dedim ben de ona. İşte bir de biyometrik fotoğraf istiyorlar bir tane. O şekilde başvurunuzu tamamlıyorsunuz. Bir hafta on gün içerisinde adresinize teslim ediyorlar pasaportunuzu. Basit yani, kolay işlemler.
Evet arkadaşlar, pasaportum geldi sonunda. Yaklaşık on bir iş günü sürdü. Gerçi bir gün on dokuz Mayıs'a denk gelmişti. on iş günü diyelim biz. on iş günü içinde elime ulaştı. Fakat şöyle bir durum var. Yaklaşık sekiz gün boyunca E-Devlet üzerinden pasaportu sorguladığımda basım öncesi kontrol aşamasında diyordu. Böyle olunca ben biraz tedirgin oldum açıkçası. Yani yedi sekiz gün boyunca bu şekilde durmuştu. Ben aradım nüfus müdürlüğünü. E, durumun acil olduğunu söyledim. Aciliyet talebi oluşturdular. Onu yapınca bayağı hızlı geldi. Yani iki gün sonra elime ulaştı. Bilmiyorum, belki de süreç bu şekilde işliyordu. Benim aciliyet durumu oluşturmam herhangi bir işe yaramadı. Ama eğer ki hani gerçekten acilse arayıp söyleyebilirsiniz acil durumum var diye. O şekilde süreç belki de daha hızlı olabilir.
Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra Kaan'ın yanına doğru gideyim. Beraber takılalım. Size video editleri nasıl yaptığımızı gösterelim. Biraz sohbet muhabbet edelim. Vlog tadında bir video olsun. Hadi kafede görüşürüz o zaman.
Furkan beni aldı geldi. Edit yapacağız şimdi. Önümüzde bilgisayarımız, kahvelerimiz. Göstersene onu kahve. Ha.
Senenin ilk soğuk kahvesi.
Aynen senin ilk kahve.
Şeyin. Ne yapıyoruz Kaan bugün?
Oo, mis gibiymiş lan bu. İlk defa aldığım şey. Hindistan cevizi biraz bozmuş ama neyse.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün edit yapacağız. O önceki çektiğimiz videolar olsun. Anne, anneler günü geliyor. Onlara, annelerimize bir kıyak yaparız belki. Öyle şeyler düşünüyoruz. Bakalım.
Şey, düzeni de buraya kurduk şöyle.
Ha, düzen de, düzenliği de göster. Aynen gözüküyor şu an. Bebek gibi vallahi. İnsanlar da burada. Kafe ortamındayız. Paramız yok, evimiz yok. <laughs>
Şifreye girdin mi?
Keşke bir stüdyomuz olaydı. Hangi şifre? Nereye iki bin yirmi? <laughs> Tamam gireyim.
Wi-Fi.
Bu, iki bu. Değil mi? Böyle gidiyor.
Hangi, hangi video edeceğiz Kaan?
Şimdi şeyi, geçen çektiğimizi. Zaten bunu izlemeden onu izlemiş olacaklar.
Geçen ne çektik? Aynen. Yani siz çoktan aslında bu bugün edeceğimiz videoyu çoktan izlemiş olacaksınız. Öyle bir zaman şeyi var.
Bayağı iyi çıkmışız yalnız ha.
Nereden etki şey yapıyoruz kanka bunları? Editliyoruz.
Shotcut programından bedava.
Shotcut. <laughs>
<laughs> O yüzden Shotcut'tan yapıyorum. Onu da göstereyim mi size? Açalım bakalım.
Aç bakalım burada.
Açılıyor biraz. Türk işi bir program. Böyle. Buraya videoları atıyorum. Burada editlemeye başlıyorum sonra. Buradan kontrol ediyor.
Güzel.
Burada da izliyor. Değişik bir program ya. Önerir misiniz derseniz önermem. Adobe öneriyorum. Neydi o? Pre neydi?
Adobe Premiere.
Premiere değil mi? Evet. Onu öneriyorum. O daha iyi. Ama elimizden bu geliyor. <laughs> Para istiyor bir ay. Ondan. Daha demin şeyi fark ettim. Şimdi benim hard diskin şeyi tüylü. Şeftali gibi hani böyle ata şef, tüylü şeftaliler vardır öyle. Furkan huylanıyormuş. <laughs> Yapayım mı kanka?
Abi yapma ya, yapma valla.
Sırttırayım mı kanka?
Bak tüy, tüylerim görünüyor mu bilmiyorum.
<laughs>
Sıkıntı. Yapma sakın.
Bir kere sırtayım suratına ya.
Hayır hayır. Allah Allah. Kutuda ne var oynarsak falan içine bunu.
Olabilir bak. Ya da sana bir kışkırtma çekeyim de ben. <laughs> Elini ayağını bağlayayım senin için. Şimdi, şimdi videomuzu buradan böyle atıyoruz.
Nasıl yapılıyor şimdi? Nasıl yapılıyor şimdi kanka? Tamam.
Biraz siyah ekran oldu. Şurada dinliyorum.
Şuradan kulaklıktan aynı zamanda.
Neye bastın?
Durdurdum ve kesme işaretine bastım. Ee,
Şunlar ne kanka? Sol üsttekiler.
işte bunlar attığımız videolar.
Ha, buradan şey atıyor.
Buradan tek tek atıp izleyip izleyip yapıyoruz. Yani saatler alıyor. Sizin için on dakika olan şey şu anlık <laughs> benim için iki saat falan oldu. Bayağı bir gözüm ağrıdı. Furkan senin gözün nasıl?
Vallahi eh işte idare eder bakalım.
Biraz.
Video için.
Bayağı bir şimdi Emre'yi doğuracağım. <laughs>
Bilgisayar kimin bu arada kardeşim? Zengin miyiz?
ee, ya oğlum şey.
Excalibur falan.
Eh masraf. <laughs> Masraf yaptık. Ne yapalım? Kulaklık, kulaklık çıktı. Var.
<laughs> Esneme esneme.
Vallahi.
Evet, bugün ben video başlangıcında olduğu gibi pasaportla alakalı ufak bilgiler verdim. Sonrasında Kaan'a takıldık zaten. <laughs> İzlediniz. Niye söylüyorsam bir de. <laughs> Evet Kaan, kapatıyoruz videoyu.
Kanka. Yorucu bir gün oldu. Sizi sıkmamak adına fazla çekim yapmadık.
Aynen. Edit işleri zor.
Ama yaklaşık üç saatimi aldı. Edit işleri cidden zor.
Edit işleri zor.
Hani çekmesi kolay, yapması zor derler ya. Emre arkadaşımıza buradan selam yolluyorum öncelikle. <laughs> O kendini biliyor. <laughs> Sen de bir selam yolla bence Emre'ye. Sen de uğraştın az.
Aynen. Buradan selamlar Emre'ye.
Emre, Emre hayatımızı kaydırdı biraz. Adam iyi, hep konuşuyor. <laughs> Adam farklı konuşuyor. Neyse.
Bu arada bu videoya e, güzel bir like sayısı bekliyoruz arkadaşlar. Destekleriniz bizim için önemli.
üç saat.
Abone olmadıysanız da abone olursanız seviniriz.
Güzel olur.
Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şimdi Dilek arkadaşımızı okulda buldum. <laughs> Onu çevirdim. Onun hukuk okuyor. Ondan görüşlerini alacağız. Hoş geldin Dilek.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi sana hukukla alakalı soru soracağım. Genel olarak e, Yaşar Üniversitesi Hukuk ikinci sınıfsın değil mi?
Evet, ikinci sınıftayım.
E, memnun musun hukuk bölümünden?
Ee,